TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Bağkurlu esnafın prim borcu nedeniyle yaşadığı sağlık sorunlarına dikkat çekti sevgili izleyenler. Borcu nedeniyle sağlık sisteminden yararlanamayan esnaf için yapılandırma getirilmesi çağrısında bulundu.
Sağlık ihmal edilmez. En azından doktora gitmesi gerekli. Aynı şekilde ilacını alıp tedavisini olup sağlıklı bir toplum olması lazım.
Bağkurlu esnafın prim borcu nedeniyle yaşadığı sağlık sorunlarına dikkat çekti. Bu problem çözülmeli dedi.
Bağkur'daki sağlık sigortaları ile ilgili problemin mutlaka çözülmesi lazım. Ya hemen bir yapılandırılma yapıp insanların borcunu ödemesine imkan tanınıp uzun vadede sağlıktan yararlanması.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, yedi bin iki yüz günü doldurmasına ve varsa prim borcu ödemesine rağmen esnafların hastane ve ilaç destek gibi hizmetlerden faydalanamadığını söyledi. Milyonlarca esnafın aynı zamanda ailesinin de bu hizmetten mahrum kaldığını vurguladı.
Sağlık hizmetinden sadece Bağkurlu değil, bakmakla mükellef olduğu annesi, babası, evlatları bu hizmet alamıyor, eşi. Dolayısıyla toplumda devletin güvencesinde insanların kendisini hissetmesi, hastanede, ilacında devletin arkasında olduğunu hissetmesi lazım.